Sev hadi. Kucakla da götürelim hadi. Sev. Üşümüş kızım. Çıkartma onu. Tak onu, tak onu, tak onu. Kaldır. Kaldır kızım. Kaldır. Aferin. Nereye götürüyorsun? Anneye götürelim mi? He? Güzel mi? Ama bırak, annesi gelmiş onun. Kaçıyor, kaçıyor. Annesi gelmiş. <laughs> Kızım bırak kediyi, bırak. Üşümüş kızım, üşümüş. Çekil, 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 çekil. Hilal, çıkartma o maskeni. Maskeni çıkartma. Tak maskeni. Maskeni tak. Maskeni tak.
Kardeşim, kardeşim.
Kaldırma ama yorulmuş kızım ya. Ya sen Caner misin acaba ya? Ha?
Miyav.
Tülün müsün, Caner misin? Sen ben seni çok tanıdık geldin bana ya. Kız eğer onlarsan var ya, senin yaşın bayağı var ha. Ben ne yaşlısın ha sen?
Fakir.
Hadi.
Miyav.
Şşş.
Kaçma miyav.
Annesi geliyor. Annesi geliyor, kaç. Kaç, böcekler geliyormuş. Şşş.
Acıkmış, eve gidiyormuş. Bırak eve gitsin, acıkmış. Acıkmış kızım. Eve gidiyormuş. Eve eve. <laughs> Aşkım. Hilal'in balonu mu var?
Geçen biz buradan gidiyoruz işte, cebimde 20 lira vardı. Bunu parktan geçiyorduk ya. Bu diyor ki ne aldın lan diyor 20 liraya. Soğan aldım. Ondan sonra karnabahar aldım. Domates aldım. Bir de bir şey daha aldım.
Hilal. Balon kimin? Balon kimin babacığım? Koş. Koş koş koş. Balonun mu var senin? Balon benim. Balon benim. Balon benim. Balon benim. Bak el salla, bay bay yap. Hadi bay bay yap. Hav hav geliyor. Şş. Kızım. Hav hav geliyor ya. Balon benim mi? Bak kuşa bak, kuş var önünde, bak bak. Bak kuş da uçuyor bak. Bak. Huh.